Şu anda Yeşilköy kefal avındayız. Şöyle iri bir kefal aldım. Şöyle çok güzel bir kefal var. Arkadaşım az önce bir tane kaçırdı. Her zamanki gibi. Lüfere denedik. Balık olmayınca biz de kefal yakalayıp biraz eğlence yapalım diye düşündük. Hadi bakayım sol tarafa at.
Yakalarsın. Aldı.
Aldım.
Çok büyük değil ama gördüm.
Evet. Kaçtı.
Kaçtı mı? Sağlık olsun.
Mandıradan oluşan aynı takımla avlanıyoruz. İyi, bugün yüzen yok. Rahat avlanacağız. Bir de pazartesi ya. Hareket yok mu?
Var. Ufaktan var ama küçükten.
Ben yine bir sola doğru deneyeyim. Sol tarafı sevdim ben. Yakında vuruyor bir de. Ama yine de fena değil. Yo yo, güzel.
Boyu iyi mi?
Güzel. Hüseyin güzel.
Kuma değdirme, kaldır hayvanı ya. Yakına git kaldır ya. Niye geri çekiyorsun hocam ya?
<laughs>
Levreye kaçırmamak için artık ha. Bırak kaçarsa da kaçar. Suya batır suya, kum yapma hayvanı.
Güzel güzel.
Öyle tutma, kamışı kırarsın.
Evet. Oha.
Ben saymıyorum.
Kamışı kırmadım.
Hocam şöyle tutuyorsun kamışı bak.
Misne 35'lik ya.
Bak bak. Kamışı bu şekilde tutuyorum. Ben sana göstereyim.
Dur bir saniye.
Kamış böyle oluyor bak.
Seni şeyi kirletecektir.
Bak. Gitti yine hayvanı suya soktu ya. Aa, iki tane aldım tamam.
<laughs> Sıra sende. Boy güzel.
Benim balığımı yakaladın yine. Saymıyorum.
Senin balığını mı yakaladın?
Bakayım onun boyuna. Aynı boy herhalde.
Bakayım.
Aynı aynı.
Kardeşim aynı boy.
Tamam, bir tane yengeye bir tane sana yeter.
Dur, daha yeni yağışladık.
Sen şaka yapmıyorsun değil mi?
He?
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Ben seni kastettim.